Evet arkadaşlar, bugün artemia çıkartacağız. Artemia çıkartmayı deneyeceğiz. Birkaç arkadaşım biz artemia çıkartamıyoruz, sürekli sorun yaşıyoruz veya bizim artemialarımız çıkmıyor diye bana sormuşlardı. Ben de onlardan resmini istedim. Dedim ki bana resim atabilirseniz nasıl bir artemia aldınız? Bakayım, yani çıkması lazım dedim. Bana gönderdikleri resim komik bir resimdi. Kabuksuz artemiadan artemia çıkartmaya uğraşmış. Arkadaşlar ben Meç'in e, artemia setini kullanıyorum. Artemia'mı e, şimdi marka belirteceğim çünkü şu ana kadar aldığım artemialar arasındaki en iyilerinden bir tanesi diyebilirim. Imve'nin separt teknolojili, yani kabuk problemi yaşamayacağım bir artemiasını aldım. Standart kaya tuzu. Arkadaşlar yüzde doksana yakın çıkım alıyorum. Yani ben en azından öyle tahmin ediyorum. Ee, bu ortalama yarım litrelik bir kap. Yarım litrelik bir kaba ben ortalama üç kaşık tuz, iki kaşık civarında da artemia atıyorum. Bana olmaz diyorlar ama ben her seferinde düzgün çıkım alıyorum. bir, iki, üç. Artemia'dan da biraz fazla koyacağım bu sefer. Çıkmaz dedikleri için söylüyorum. Fazla artemia atarsanız çıkmıyor diyordu arkadaşlar. Artemia'mız da bu arkadaşlar. bir, iki tane tam dolu kaşık artemia'ya attım. Hatta biraz da benden olsun. Evet, tuzu döktük. Evden kovmazlarsa iyidir. Artemia'mızı mutlaka sıkıca kapatıyoruz. Rutubetlenmemesi lazım arkadaşlar. Nemli artemiye zor çıkıyor veya az çıkıyor. Önce hava bağlantımızı yapıyoruz. Hava bağlantısını yaptıktan sonra akvaryumun kendi suyundan arkadaşlar. Evet, akvaryumun kendi suyundan. Evet, başladı. Bakalım nasıl olacak. Çıkım esnasını, yani artemia'yı biraz fazla koyduk, farkındayım. Çıkım esnasında video alıp göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz saat oldu. Şimdi bakalım ne çıkacak içinden. Evet, e, ben biraz fazla döktüğümü söylemiştim. Öncelikle mıknatısımız da biraz paslanmış ama kusura bakmayın. Elimizde olan bu. Şu şekilde topluyoruz arkadaşlar.
Ee, ortalığı tabii temiz tutmamız lazım. Korona günlerinde sığınacak başka bir yerimiz yok. Evden de kovulursak yani işler sıkıntıya girebilir. Ortalığı mümkün mertebe dağıtmadan temiz tutarak bunu tekrar süzeceğim arkadaşlar. Çünkü bir miktar tuzlu su kaldığı için de, gerçi tuzlu suyun e, balıklarımız için çok e, büyük bir zararı yok. Yani çok büyük miktarlar olmadığı sürece çok büyük bir zarar yok. Evet arkadaşlar. Bakalım. Ve ziyafet zamanı. Evet arkadaşlar. Yavru tankı bir. Evet. Marul yetiştirdiğimiz yavru tankı bir. Afiyet olsun. Yavru tankı iki. Ve üçüncü yavru tankımız. Bu da bizim inci gövde. İnci gövde Japon, Oranda ve Doitsu yavrularının karışık durduğu küçük bir tank. Şöyle. Hadi afiyet olsun. Burada da yavrular var zaten.